İyi misin?
İyiyim iyiyim, daha iyi.
Niye anlatmadın bunca zaman?
Ne bileyim ya. İnsan böyle şeyleri anlatmayınca sanki yaşamamış gibi hissediyor. Unuttum sanıyorsun. Kendini kandırıyorsun. Ama sana anlattıktan sonra uzun zamandır olmadığım kadar huzurluyum. Çok rahatladım.
Peki ne gerek vardı bu kadar yalana?
Beni normal biri gibi tanı istedim. Normal geçmişi olan normal bir insan. Bilmiyorum, belki de kendimden korudum seni.
Beni korumak istiyorsan yalan söyleme bir daha, tamam mı? Ben yalanla baş edemiyorum.
Tamam. Kalksak mı, ne yapsak?
Kalkalım. Aklım çocuklarda zaten, telefonda yok ki.
Ödeyeyim geleyim. Merhabalar. Teşekkürler.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Oğlum ben ne bileyim. Görmedim ki doğru dürüst yüzünüzü karanlıkta. Silah falan çektik bir de. Tövbe tövbe.
Olsun Ahmet abi. Sen de görevini yapıyorsun yani sonuçta, ne diyelim.
Sizin ne işiniz var lan? Çalıntı arabayla bilmem neyle.
Abi söyledik ya, bilmiyorduk ki biz. Bilsek yapar mıyız öyle bir şey? Yemin ederim yapmayız. İki gözüm önüme aksın yapmayız ya. Abi biz araba Barış'ın sandık.
Vallahi gençler, ben size söyleyeyim, yaktınız kendinizi. Karakolda anlatırsınız artık derdinizi. Ne oldu, niye durdun ya?
2 dakika konuşalım mı seninle dışarıda?
Ne konuşuyorlar acaba ya? Rahmet sıçtık. Büyük sıçtık.
Ulan hep senin yüzünden. Ehliyetim olmadığı için ben bir de şimdi ekstra ceza yiyeceğim. Amına koyayım, ben daha bu gece çıktım karakoldan ya.
Esra'yı da göremedik. Ya sıçayım böyle işin içine ya.
Hay hala Esra diyorsun Hikmet ya. Hala Esra diyorsun ya.
Abi olur mu öyle şey ya?
Oğlum sen de tanıyorsun bu çocukları. Temiz çocuklardır. Yalan söylediklerini de düşünmüyorum ben yani. Anladın mı? Yapmışlar bir hata işte, binmişler arabaya. Bizi de görünce panik yaptılar, bastılar gaza işte. Genç oğlum bu çocuklar daha lise çağında. Gel kurtaralım bunları, yanmasın başları.
Abi yapma bak, başın derde girecek sonra.
Bak kardeşim, Barış'la itleri tekrar ortaya çıktı farkındaysan. Bir halt yemişler, kabak şimdi bu çocukların başına patlayacak. Daha lisede oğlum bunlar. Adları hırsıza çıkarsa kim bilir başlarına neler gelir. Hayatları biter, sicillerine işlenecek sonra. Arabayı böyle buldular, sonra da ihbar ettiler diyelim geçelim işte. Hadi be oğlum.
Abi bu sefer bu ortaya çıkarsa meslekten atılırsın biliyorsun değil mi?
Sen raporunda bir şey yazmazsan hiçbir şey olmaz. Satmayacaksın beni herhalde.
İyi ne halin varsa gör. Yalnız beni ileride indir, eve gideceğim ben. Ya bundan sonrasını ben duymadım, görmedim, bilmiyorum. Haberin olsun.
Sağ ol kardeşim benim. İyi dinleyin şimdi. Sizi karakola götüreceğiz, ifadenizi alacağız. Diyeceksiniz ki biz bu arabayı böyle çalışır halde bulduk. İçinde de ne bileyim elektronik böyle tablet mablet vardı deyin. Şüphelendik, polisi aradık. Biz de hemen geldik. Sakın arabayı kullandık falan demiyorsunuz ona göre.
Yok demiyoruz.
İyice anladınız mı?
Anladık. Anladık Cemil abi.
Hadi bakalım.
Hikmet iyiyim ben. Öyle bir an çok panikledim ama geçti şimdi. Sakın gelmeye kalkma tamam mı? İyiyim ben. Vallahi iyiyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.